Ah Mehmet'im, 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 sana ben gitme demedim, diyemedim. Ah Mehmet'im, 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 sana ben gitme demedim, diyemedim.
Karaisalı Kaymakamlığımız ve Karaisalı Belediye'mizin katkılarıyla hazırlayıp sunduğumuz ve her bölümünde farklı bir şehidimizin hikayesini anlattığımız Karaisalılı Ölümsüz Kahramanlar programımızın 2. bölümünden herkese merhabalar sevgili izleyiciler. Değerli izleyicilerimiz, bu bölümümüzde ilçemiz Çayraz Mahallesi nüfusuna kayıtlı 2007 yılında şehitlik mertebesine ulaşan piyade çavuş Mehmet Nuri Bakıcı'nın anılarını ve hikayesini dinleyeceğiz.
Eledim eyledim, höllük eledim. Aynalı beşikte canan bebek beledim. Büyüttüm besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare.
Üç kardeşten en büyüğüydü Şehit Mehmet Nuri. Hayatının baharında 21 yaşındaydı. Terhisine sadece 3 ay kalmıştı. Annesi Rabia Bakıcı'nın telefon görüşmesinde sen şehit olursun demesine karşılık televizyonlar abartıyor, burası çok rahat demişti.
Nurim çok uysal bir çocuktu. Saygılıydı. Çok iyiydi yani, nasıl anlatayım ki?
Çok severdi Mehmet Nuri Bey. Öbür diğer kardeşlerine laf söylettirmezdi.
Aklım alan aşkın ateşini canan.
Ya benle şeyi hep bir sürü hayalleri var canım. Hangisini anlatayım ki? Traktörü değiştirelim derdi, anne derdi. İşte babasının söylediği gibi çiftçilik yapalım, inek çiftçiliği yapalım anne derdi. Bir sürü hayalleri vardı. Hayali vardı mesela motosiklet alma hayali vardı. Babası aldırtmadı. Dedi oğlum dedi. Kıyamam dedi yani. Motosiklet alasıya kadar dedi mesela araba alalım beraber dedi. Ondan sonra da sizin askere gitti.
Gelmedi canan, buna ne çare?
En son pazar gündü. Teyzesi bir Kur'an okutacaklardı. Ben de oradaydım. Babası da orada zaten tarlamız yakındı. Ev aramış. Orada ulaşamayınca teyzesi aramış. Dediler Mehmet Nuri arıyor dediler. Konuştuk. Anne dedi ben dedi Şırnak'a gidiyorum. Hakkınızı dedi helal edin dedi. Ondan sonra babamla da konuşmak istiyorum dedi. İşte babasını da çağırdık. Babası da konuştu orada. İşte en son pazar günü konuştuk. İşte yani ben sadece dedi şeye gideceğim dedi, Şırnak'a gideceğim dedi. Ne olacağım belli değil anne dedi yani. Hakkınızı helal edin dedi. Başka bir şey demedi yani. Oradakilere herkese selam söyleyin dedi. İnşallah dedi bana bir şey olmazsa dedi, izine de gelmeyeceğim dedi. 3 ay sonra oradayım anne dedi.
Yanası yanası ciğer yanası, yansa da ağlamaz şehit anası.
Anne dedi yani ağlama dedi. Ben hep ağlıyordum zaten. Çok ağlıyorum dedi. Anne ağlama ben burada dedi çok rahatım dedi. Aç kalmıyorum dedi, susuz kalmıyorum dedi. Ama öyle değilmiş işte.
Kadar silinmez imiş.
Haber o gün ben yerde gökte duramıyordum. Yani içimde bir acı vardı. Zaten gündüz biber topladım geldim. Biraz da yorgundum. Akşamdan da misafirim geldi. Onlar gittiler. Hemen uzandım somyaya. Kızım da küçüktü. O da geldi hemen kolumun üstüne yattı. Kasım'dı zaten.
Şehit olduğunda. Bayağı bir soğuktu yani hava. Ama ben böyle hemen o anda dalmışım. Yani uyuduğumu da bilmiyorum, uyumadığımı da bilmiyorum. Dalmışım ki bir ayıkıverdim ki kendim böyle suyun içindeyim yani. O kadar ki terlemişim. O anda da kulağıma bir araba sesleri geliyor. Pencereler de kapalı olduğu için perdeyi çekemedim. Yani bayağı bir arabalar geldi evin önüne. Ondan sonra kapıya vuruldu. Kapıya vardım. Görümcemin kocası da o zaman muhtardı. Metin abi işte onu görünce, karşımda görünce ben onlara kendi şeyime yakıştıramadım yani acıyı. Hemen onu görünce Metin abi dedim, ablama mı bir şey oldu, çocuklara mı bir şey oldu dedim. Yok dedi. Ahmet'e mi bir şey oldu dedim. Bu da maça gideceğim dedi, Bekirli'ye dedi. Yok ya dedi, Mehmet Nuri şehit olmuş dedi. Zaten ondan sonrasında zaten hatırlamıyorum yani.
Aman bastığı yerde de bir mayın varmış, toprağa basarken bilinmesin.
Şehit annesi olmak gurur verici ama çok özledim be Ahmet. Kokusunu özledim. Her şeyini özledim.
Aman ananın yaktığı asker kınası kıyamete kadar silinmesin.
En çok bayramlarda. Bayramlarda bile ne bileyim mutlu günlerimde hatırlamam mı? Unutamadığım bir sürü şeyler var Ahmet. Hangisini sayayım ki? Hiçbir şeyini unutamıyorum. Şu tırnakları dahi. O bakışını, kokusunu, ne bileyim her şeyini. Hiçbir şeyini unutamadım. Sadece çok özledim yani.
Her tarafı karmış, dağlar amansızmış, yollar darmış.
Ya şehit olduktan sonra hiçbir yere gitmek istemedim. Hiç kimsenin gelmesini istedim evime. Yani ne bileyim boş. Yani boşta gibiyim yani. Hiçbir şeyden zevk almıyorsun. Bir şey yapmak istiyorsun. Bir şeylerim olsun istiyorsun. Ama aklına geliverdiği zaman boş diyorsun yani hemen çekiliveriyorsun.
Şırnak'taki 23. Jandarma Sınır Tümen Komutanlığı'na bağlı Namaz Dağı'nda güvenliği sağlayan askeri birlikte kazara el bombasının patlaması sonucunda iki askerimiz şehit düşmüş ve kader o ki ikisinin ismi de Mehmet Nuri ve ikisi de Adanalıydı.
Yani herkes severdi Nuri'mi. Biz yandık, bütün komşularımız, akrabalarımız da bizim kadar yandı sayılır yani.
İki adaşın da şehadet tarihleri, hatta dakikaları bile aynıydı. Programımız aracılığıyla Adanalı şehidimiz Mehmet Nuri Doğan'a da rahmet ve minnetle anıyoruz.
Birileri var, birileri var. Ezan dinmez diyen, bayrak inmez diyen, şehit ölmez diyen birileri var, birileri var. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez.
İyi bir çocuktu. Sevimliydi. Herkesi severdi. Herkesi kucaklardı. İşte çok güzel bir çocuktu yani. Çocuk yaştan beri çalışmaya hevesliydi yani. Askere gideceğim, askere gideceğim. Yani çocukta bir şey vardı yani. Askerlik sevdalısı vardı yani. İşte bir Galatasaray'ın milli maç vardı herhalde. Tahmin ediyorsam bilmiyorum da iyice Galatasaray mıydı? Milli maç mıydı? Kahvede maç seyrediyordum yani. Hanım da gezmeye gidelim demişti. Ben de dedim maç var diye gitmedim. Ben kahveye gittim. Hanım da yattı. İşte o arada askerler kahveden geçti. Kahvenin önünden geçti. Benim aklıma tırp diye bu geldi. Ambulanslarla geçince. Köyde de bir benim oğlan da asker idi yani Güneydoğu'da askerlik yapıyordu. Geldim bizim evin önüne gelmişler. İşte annesi çığlık attı. İşte biz bu şekilde yani.
Ya bizde anlattı, bize bir şey anlatmadılar ki yani sadece böyle bir, yani bu şekilde bir el bombası patladığını söylediler yani. Bombanın patladığını. İşte iki kişi şehit olduğunu, ikisinin de Adanalı olduğunu, bir tanesinin ağır yaralı olduğunu. Hayaller bir çiftlik kuracaktık. İnek çiftliği kuracaktık. Her şeyi hazırlamıştık. İneklerim, o gelene kadar ineklerimi hazır etmiştim. O sütçülük yapmayı düşünüyordu. İkimiz beraber çalışacaktık. Adana'da kendisi çalışıyordu. Öyle çalışmayla, asgari ücretle çalışmayla bir yere varılmaz baba dedi. İkimiz beraber inekçilik yapalım dedi. Ben her şeyi hazırlamıştım. Yani yapacağımız çiftliği, sadece çiftliği kurmak parasını dahi hazırlamıştım yani. İnekleri hazırlamıştım. 15 kadar ineğim vardı. İşte 6-7 tane tosunum vardı, büyük büyük baş tosunum. Tarla da vardı yani yapacak, çiftlik yapacak. İşte başında duracak bir tane adam gerekiyordu. Onu da ben dedi baba beraber yapalım bu işi. Araba da almıştım. Pick-up araba süt götürüp getirmek için arabayı da temin etmiştim yani. İşte çiftlik yapacaktık, inekçilik yapacaktık yani. Böyle bir hayalimiz vardı ikimiz beraber.
Gez oğlum, vatanına göz dikeni ez oğlum. Dostun
İşte <laughs> baba hakkını helal et dedi. Belki şehit olurum dedi. Ben de dedim Allah korusun oğlum kendine iyi bak dedim. İşte böyle konuştuk, başka bir şey de konuşmadık. Yani bir gün evvel konuşmuştuk.
oğlum, tarihini şerefinle yaz oğlum, yaz oğlum.
Çok büyük bir duygu ama işte yani bir tarafın eksik. Şehit babası olman bir tarafın eksik, bir tarafın yok. Yesen de, içsen de, gülsen de ille bir taraf olmuyor. Yani hiç ne bileyim ben, dünya malı senin olsa boş abi, boş. Dünya boş ya.
Sın kol oğlum, ekmeğini aç olanla böl oğlum. Haram yeme, hak uğruna öl oğlum. Çabuk büyü, çabuk yetiş tez oğlum.
Çakal gezen.
Devletimiz bizim her türlü bize yardımcı oluyor. Allah razı olsun. İlçede kaymakamımız, ne bileyim ben büyük şehirlerde belediyemiz, valimiz, ne bileyim ben, işte herkes, askeriyemiz elinden gelen bütün yardımları eksik etmiyorlar. Ama işte yani dediğim gibi yerini kimse dolduramıyor. Yani bir tarafıma eksik kalıyor. Yani şimdi çocuklarım da, şimdi küçük kalan çocuklarım da çok şey yani bana karşı saygılılar, şeyler yani hürmetkarlar ama o bir başkaydı yani ilk oluşu bir başka yani.
Şehidimiz Mehmet Nuri Bakıcı'nın hikayesi böyleydi değerli izleyicilerimiz. Memleketimiz uğruna, ülkemizin bölünmez bütünlüğü uğruna, nazlı danzlı dalgalanan ay yıldızlı Türk bayrağımız uğruna şehit düşen tüm vatan evlatlarımızı rahmet, minnet ve şükranla anıyoruz. Değerli izleyicilerimiz, 3. bölümümüzde farklı bir Karaisalı şehidimizin hikayesini anlatmak üzere şimdilik görüşmek ümidiyle.
Eyvah oğlum, öpmeye doymadım, hayırsızım, sevmeye kıymadım, yüreksizim. Şimdi omuzlarında melekler ağlasın. Eyvah oğlum, öpmeye doymadım, hayırsızım, sevmeye kıymadım, yüreksizim. Sana şehit diyorlar, olsun alışırım.